LinkedIn'de içerik oluştururken aslında en önemli hususlardan birisi LinkedIn influencer'larını bulmak. Favikon gibi uygulamalar var pazarlamada. Onlar kimler? Favikon, LinkedIn Influencers yazayım şuraya. Aslında demin Lara Acosta vardı ya, dünyada en çok en iyi kullananları burada listeliyor mesela Brezilya'dan, oradan buradan. Ben de bu kişileri ekliyorum. Ama benim en çok esin aldığım kişi ve postlarını başarılı bulduğum kişi Rana Mishka. Şöyle bir hanım var. Rana Mishka Hindistan'dan. Hindistan'da aşırı kullanılıyor. Milyonlu herkesin takipçisi, öyle düşünün. Çok da kalabalık bir ülke. Diğeri de Lara Acosta. Şimdi ben Lara Acosta modunda ihracat danışmanlığı için post oluştur diyorum. Bu influencerları aslında ben niye söyledim size? Aslında söylememin temel nedeni şuydu arkadaşlar. Bizim burada yapmamız gereken şey şu. Ben Lara Acosta'nın yüz on beş tane postunu aldım ve dedim ki ChatGPT'ye yazdım. Bana makine öğrenmesi var. Benim yazdıklarımı da öğreniyor ya. Bana bundan sonra Lara Acosta modunda post oluştur dediğimde verdiğim anahtar kelimeyle oldukça güzel. Yani Lara genelde bu şekilde, rakamlar mutlaka kullanılır. Buna hook diyoruz. LinkedIn'de ilk yetmiş karakter çok çok önemlidir. Ama bu şekilde bana yazı verdi. Yoruma bir dünya bıraksın. Bu Lara Acosta'nın modu. Bu, bu tarz yazdığımda çok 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 etkili çözümler yaratıyoruz. Bunları hemen alıp yapıştırıyoruz. Fotoğraf da koyabilirim vesaire. Call to action da ekleyebilirim gibi. Bunları da bu şekilde ilerlettik. Dediğim gibi LinkedIn influencerlarını takip edip sizin için uygun olanın postlarını alıp metinlerini atabilirsiniz ChatGPT'ye ve şunu söyleyebilirsiniz. Önce bir taneyi attınız, şu an bir işlem yapma. İkinciyi attınız, şu an bir işlem yapma. En sonunda da dersiniz ki bundan sonra bu Lara Acosta'nın post yazım stili LinkedIn'de, bundan sonra ben senden Lara Acosta modunda post istediğimde bana bu şekilde ver diyebilirsiniz ve bu sayede aynı onun gibi etkin, yetkin postlar oluşturabilirsiniz. Şimdiden kolaylıklar dilerim.